Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda güzel bir yukarı yönlü tepki geldi açıkçası. Dün bundan bahsetmiştik birazcık. Bu veriler hakkında konuşmuştuk. Dominans endeksinde aşağı yönlü gerçekten güzel bir düşüş yapmasıyla birlikte biz burada altcoin'lerde çok güzel rahatlamalar görüyoruz arkadaşlar. Popülerler, özellikle sizlere bahsettiğim coin'leri dikkat edin. Kava ve Anfa'yı geçen videoda söylemiştim sizlere. Kava ve Anfa'da çok güzel yükselişler, çok güzel geri dönüşler var. Hatta geçen seferki tepe lokasyonlarına gelmiş durumdalar. Bunun dışında bakalım hangi projelerde bir yükselişler var. Ona böyle göz ucuyla bakıyorum. Şu anda Theta'da güzel bir hareket var. Yani tam aslına bakarsanız eski tokenlarda şu anda bir yükseliş hakim. Yani Mana'da, Sand'de o kadar bir yükseliş yok. Fakat Anfi gibi, işte Matic gibi Link zaten yaptı yapacağını. O yüzden şu anda herhangi bir yükseliş yok. Kava, Anfi gibi tokenlarda çok güzel coinlerde harika yükselişler var. Buradaki veri arkadaşlar, Nasdaq verisi çok güzel açıldı. Yani bunun sebebi burada günlük kapanışta inanılmaz bir doji mumu attı arkadaşlar. Biliyorsunuz pek çok ilgilenen arkadaş biliyordur zaten piyasada. Biz böyle aşağıya sert bir iğne sonrası birden yukarı tepki alıyorsak biz buna doji mumu diyoruz. Günlük periyotta buradaki kapanışa bakın, ne kadar büyük bir dönüş yapma potansiyelini görün. En son bu ne zaman yaşanmış? Hemen bakıyoruz. 19 Mayıs 2021'de yaşanmış arkadaşlar. O zamanlar tabii ki Bitcoin'de sadece Bitcoin'i ilgilendiren bir çöküş olduğu için bunun herhangi bir etkisi yansımadı piyasaya. Fakat şu anda yukarı yönlü Nasdaq'ın, S&P'nin yukarı yönlü toplaması, yani global hisselerin, Amerika hisselerinin bunların global olarak toparlaması kendini ve Bitcoin'de de şu anda çok güzel yarıyor. Çünkü Bitcoin'deki önündeki engeller yavaş yavaş kalkıyor. Umarız daha güzel günler görürüz. Yani Bitcoin'in hem Fed'den hem diğer borsalardan bağımsız olarak ilerlediği günleri de inşallah görürüz. O zaman tam artık merkeziyetsiz bir yapıya kavuşabilir. Baktığınız zaman arkadaşlar burada en son 19 Mayıs'ta böyle bir mum atıp peşinden çok güzel bir rally'e kalkmış. Sonrasında düzeltmesine gitmiş ve en son tepe lokasyonunu da böyle gerçekleştirmiş. Böyle doji mumlarını attıktan sonra bakın burada da bir tane mevcut. Niye bu veriye bakıp Bitcoin'e bakmıyorsun hocam diyenler olacaktır. Lütfen dikkatli dinleyin. Şu anda günümüz şartlarında 11 Ocak'ta mıyız? 11 Ocak günü bizim için bu veriler gerçekten önemli. Burada arkadaşlar yine aynı benzer bir doji mumu ile birlikte MA50 üstüne kendini taşıdıktan sonra çok güzel ilerlemiş. Pardon, MA50 değilmiş o, benim çizimimmiş. <laughs> Özür diliyorum. Hemen buradan hareketli ortalamaları da ekleyelim sisteme. Oradan da daha rahat analiz edelim. Evet, MA200 aşağıdan geçiyor. MA50'ye de şu anda bir hareket gelme potansiyeli yüksek. Günlük kapanışımızı burada yaptığımız takdirde Bitcoin'deki bu toparlanma süreci devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi Bitcoin'e.
Bu veri çok önemliydi. Ve şimdi Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de de önemli durumlar söz konusu. Bitcoin'de de tabii ki benzer bir doji mumu söz konusu. Yani aşağıya sert bir iğne ve akabinde burada arkadaşlar biz bunlara alıcı baskısının satıcı baskısından çok daha yüksek olduğu zamanlarda rastlıyoruz şöyle iğneleri. Ki burada da mesela aynı benzer bir senaryo burada gerçekleşti. Fakat Bitcoin burada çok kritik bir direnç olan 49.300'ün altında kaldığı için zaten düşüşü de yavaş yavaş oldu ya ve sonra toparlamış gibi oldu ve yeniden gelen haberler, Kazakistan haberleri olsun, Çin tarafından Çin komple kripto parayı yasakladı bildiğiniz gibi. Artık hani madencilik yasaktı, borsaları kapattı falan filan, en son tamamen yasakladı ve bunun durdurulması için elinden geleni yapacaklarını söylediler. Gelelim şimdi Bitcoin'de durumlar böyleyken destek ve direnç seviyelerimize Bitcoin buradan nereye gidebilir? Öncelikle kesinlikle bu seviyeleri bir yukarı yönlü kırarsak harika olacak arkadaşlar. Yani 43.000 civarına gelecek bir günlük kapanış çok güzel rahatlatacaktır bizi. Çünkü burada 42.300 civarlarında bu bandın direnç hattı olduğunu hem buradan görebilirsiniz. Bakın buraya iyi bakın. Hem buradan direnç hattı olduğunu görebilirsiniz. Hem burada dönüş yaptığı için destekler, büyük destekler büyük dirençlere dönüşürler. Burada da geçen düşüşte de burayı kırmakta epey zorlanmıştı. Fakat 42.300 kırıldıktan sonra neler yaptığına iyi bakın Bitcoin'in. Burada 42.300 kırıldıktan sonra çok güzel bir hareketle yukarı yönlü ilerledi. Sizlere bu FED konusunu, özellikle Bitcoin'in uzun vadede gideceği lokasyonları, hangi altcoin'lerin uzun vadede nerelere gidebileceği konularına özellikle bir video hazırlayacağım. Çünkü FED faizi çok kafasını karıştırıyor insanların. Sandığınız gibi olumsuz bir senaryo ben o masada görmüyorum. Bunun sebeplerini de bir sonraki videoda açıklayacağım sizlere. Abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda çok önemli bir direnç hattındayız aslına bakarsanız. Burada 42.500 civarları çok güzel bir kapanış yaparsak, yani 43.000 daha güzel olur burada. Artık yani dönüş emareleri netleşir çünkü buradaki düşen yapıdan kurtulmuş oluruz. Bakın burada net bir düşen yapı var. Buradaki düşen yapı kırılırsa güzel bir hacimle birlikte Bitcoin toparlar. Bakın şuradaki seviyeyi bir kırsak harika olacak. 43.500'müş. 43.500'ün üstüne gelecek kapanış, hem de burada MA200'e de hiç temas etmedik arkadaşlar. Yani burada Bitcoin'den mantıken zaten 43.260 seviyesine dokunması gerekiyor. Kırar kırmaz onu gösterecek bizlere zaman. Fakat buraya en azından bir yükseliş yapması gerekiyor önümüzdeki zamanlarda. Çünkü bildiğiniz gibi bu önemli destekler MA50, MA200, MA100 bunlar aşağı yönlü kırıldıktan sonra muhakkak bir retest de akabinde geliyor. Bakın burada sert bir kırılım yaşadık. Aradan belirli bir zaman geçti ve burada temas etti ilk defa buraya. Şimdi tekrardan sert bir kırılım gerçekleşti ve yine bir temas gelme potansiyeli yüksek. Dominans endeksi bizlere güzel verilerden birini sunuyor. MA50'nin aşağısını kapatmış oluyoruz. Şu anda hareketli ortalama ben arkadaşlar indikatörlerimi kullandığım Strateji, indikatörü o anki markete göre hazırlıyorum. Şu anki markette, yani daha çok böyle düşüşün hakim olduğu marketlerde EMA kırılımları, yani hareketli ortalama kırılımlarını analiz etmek ve onların üzerinden yorum yapmak çok daha başarılı sonuç verdiğini kendim yıllarca deneyimlerimden bunu çıkarttım. Bu sebeple şu anda bunları konuşuyorum. Hani aranızda belki ilk duyanlar olursa neden bunları konuştuğumu soracak olursa böyle söyleyeyim. 40-38 önemli bir destek seviyesi. Bakın burada burayı kırdığı için Bitcoin gerçekten altcoin'lerde büyük ezilmeler yaşamıştık. Şu an tekrar aynısını yaşanmaması için dominans endeksine 40-38'in altına, yani bugün gelirse muhteşem olur. Yani gelmezse de sağlık olsun artık, önümüzdeki günlerde en azından 40-38'in altına kırıp şurada yeni bir dip oluşturmamız, bu süreçte de Bitcoin'in sağlam durması gerekiyor. Altcoin'ler emin olun eski günlerine bu tarz durumlar gerçekleştiği sürece rahatlıkla kavuşacaktır. Şu anda bazı coinler gerçekten büyük pump yapıyorlar. Anfi'den bahsetmiştik fakat asıl bakın linke bakın arkadaşlar. Linkte nasıl bir pump var? Yani Bitcoin Ocak başından beri 19 seviyesinden 27 seviyesine yükselmiş bir link var. Linki zamanında çok anlattık, çok paylaştık. Bir türlü yükselmiyordu. Bir türlü istenilen şeyi vermiyordu. Aksiyonu vermiyordu bizlere. Ben de linki bir süre sonra saldım artık arkadaşlar. Fakat ben salır salmaz işte kripto paralarda eminim sizlerin de başına gelmiştir. Bir coin'e giriyorsunuz, sonra yükselmez, belirli bir süre geçiyor aradan, yükselmez diyorsunuz, satıyorsunuz. Sonradan birden yükseliyor. Link de benim için böyleydi. Ben yani yüksek ihtimalle bu civarlarda çıkmış olmam lazım linkten. Yani artık baya baya bekledim. Çünkü nereden düştüğüne bakarsanız linkin, yani 52 seviyesinden düşmüş 18 doları 15 doları görmüştü geçen gün. Yani 15 doları 3 eksik bir potansiyel vardı burada fakat hala gerçekleşmedi. Link tutan arkadaşlar veya link için düşünen arkadaşlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada güzel bir düşen trend geliyor. Geçtiğimiz Mayıs ayından beri bir düşen trend mevcut arkadaşlar. Bu trendin kırılımı bakın ikinci temas, üçüncü temasta şurada bir kırılım böyle gelirse link gerçekten durdurulamadan ilerleyebilir. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde linki takip listenize alın derim. Onun dışında Ethereum, yani Ethereum Bitcoin paritesine bölerek, bildiğiniz gibi biz Ethereum'u Bitcoin'e bölersek Ethereum'un Bitcoin'e nazaran nasıl değer kazandığının tablosu çıkıyor arkadaşlar bizlere. Bu tablo neden önemli? Bu tablo genellikle altcoin'lerde gelecek olan yükselişlerin habercisi veya tetikleyicisi oluyor. Bakın burada bu geçmiş veriler neden oluşmadı şu anlık? Tamam geldi. 0.07'nin destek olduğunu görüyorsunuz burada. Yani buradan gelecek olumlu bir tablo nasıl olur? Bakın maalesef burada bir dead cross yaşanmış. Bitcoin'de şu anda günlük periyotta dead cross'un gelip gelmeyeceği konuşuluyor. Ama arkadaşlar dead cross golden cross gibi değil. Biraz daha dead cross düşüş yaşandıktan sonra yani oluşan bir yapı. Baktığınız zaman mesela Bitcoin'den bunun örneğini vereyim sizlere ben. Yani burada şurada anlayamıyorsunuz yani bakın.
Bu 4 saatlik parite. Günlük pariteye bakalım. Yani burada arkadaşlar şu noktada mesela düşüş yaşanacağını anlayamazsınız. Bu Golden Cross verileri, Dead Cross verileri evet önemlidir. Hani genel bir trend belirtmek açısından, yani tamam yükseleceğiz, işte yükseliyoruz gibi bir trend belirtme açısından tamam önemlidir. Ama buradan bir şey kolay kolay çıkarılmıyor. Çünkü dediğim gibi öncesinde yaşanıyor. Bakın burada zaten Bitcoin 57.000'den burada kaça düşmüş? Bakın Dead Cross yaşandığında 36.000'e düşmüş zaten ve Dead Cross yaşanıyor yani. Bundan sonra çok bir düşüş yaşamıyor. Ufaktan aşağı salıp kendini toparlıyor. Dead Cross genellikle düşüşün habercisi değildir arkadaşlar. Düşüşün bir sonucudur. Neden sonuçları güzel kurarsak bu sistemde bizim için faydalı olacaktır. Metaverse'lerde bir ilerleme yok. Bu konuyla da alakalı yeni bir video geliyor bu arada. Birkaç yeni projeden bahsedeceğim. Bunların bazıları büyük borsalarda listelenmemiş tokenlar ve o yüzden daha da önemli arz ediyor bizler için. Evet, bildirim de geldiğine göre Bitcoin %2'lik yükselişini yaptı demek oluyor. Telefonuma bildirim geliyor benim. Her gün %2 düşüşünde, %2 yükselişinde. Bitcoin de güzel ilerliyor. Umarım video daha da uğurlu gelir ve Bitcoin buradan toparlar. Biz de yolumuza devam ederiz. Umarım arkadaşlar bu süreçlerde çektiğim videolar sizlere destek oluyordur. Çektiğim videolar sizlerin yardımcı oluyordur. En çok önemli olan o benim için. Sinirlenenler, kızanlar her arkadaştan aramızda var. Onları da anlayışla karşılıyorum. Yorumlar kısmına desteklerinizi, beğenilerinizi, aboneliklerinizi hepsini bekliyorum. Umarım daha güzel günler gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Son olarak sizlere Quantfury'den bahsedeyim. Bildiğiniz gibi işlemleri ben burada yapıyorum. Bunun sebebi herhangi bir işlem ücreti veya komisyon ödemiyorum. Ama asıl sebeplerinden bir tanesi de gerçekten şeffaf ve dürüst bir platform sunmaları bizlere. Yani kullanıcıyı düşünen, deneyimlediğim tek platform diyebilirim. Yani burada tamamen kullanıcılar gerçekten çok düşünülüyor. Hani diğer borsalarda hani kullanıcı gelsin, kayıt olsun, parasını yatırsın, sonra ne olursa olsun bizim umurumuzda değil gibi takılıyorlar. Fakat Quantfury öyle değil. Gayet kullanıcılarını destekliyor. Kullanıcılarına 7/24 canlı destek veriyor. Her konuda soru sorabilirsiniz istediğiniz zaman. Kayıt olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayın. Akademi kodunu kullanın. İlk yüklemenizden sonra orada sizlere bir ödül gelecek arkadaşlar. Rastgele 250 dolarlık ödül çıktığı da oluyor. 10 dolarlık, 20 dolarlık ödüller çıktığı da, 5 dolarlık ödüller çıktığı da oluyor. Ona dikkat edin açıklamalar kısmından. Dediğim gibi işlem ücreti ve komisyon olmaması da en büyük cabası diyebilirim. Şimdilik durumlar böyle. Güncellemelerden yine haberdar edeceğim sizi. Yeni videoları sabırsızlıkla bekleyin. Zilleri açmayı unutmayın çünkü gerçekten efor harcanmış videolar gelecek önümüzdeki süreçte. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.